Kerimcan durdu sevgili izleyen. Sosyal medya şeysi Kerimcan Durmaz'ın yasa dışı bahse teşvik iddiasıyla yargılandığı davada karar çıktı. Niye şeysi dedim, fenomen lafını kullanmamaya çalışacağım. Çünkü içi boşalmış ne idüğü belirsiz ne kadar ne kadar mevzu varsa fenomenlik etrafında toplanıyor. Dolayısıyla bu dakikadan sonra benim kullanabileceğim tek bir şey var. Sosyal medyada ünlü olanlar için sosyal medya şeysi. Kerimcan Durmaz bir yıl sekiz ay hapis cezasına çarptırıldı. Şeyin yurt dışına çıkış yasağının devamına da karar verildi. Yani dediğim gibi fenomen lafını lügattan atalım çünkü hiç hayırlı bir şeyle anılmıyorlar artık.
Yasa dışı bahise teşvik ettiği iddiasıyla yargılanıyordu. Kerimcan Durmaz'a bir yıl sekiz ay hapis, iki yüz elli bin lira adli para cezası verildi. Yurt dışı çıkış yasağı da devam edecek. Sosyal medya fenomeni Kerimcan Durmaz, Malta'daki bir eğlence mekanında yaptığı sosyal medya paylaşımı yüzünden yargılanıyordu. Paylaşımın yasa dışı bahis sitelerine yönlendirme içerdiği belirlendi. Ünlü fenomen sekiz Ocak iki bin yirmi beş tarihinde tutuklandı. yirmi Şubat'ta tahliye edilen Kerimcan Durmaz yeniden hakim karşısına çıktı. Mahkeme davayı karara bağladı. Kerimcan Durmaz'ın avukatı müvekkilinin suç işlemediğini belirtti. Beraat talep etti. Ancak bu talep mahkeme tarafından reddedildi.
Ben konuşmam pek uygun olmaz. Teşekkür ederim.
Mahkeme Durmaz'ı yasa dışı bahise teşvik suçundan bir yıl sekiz ay hapis cezasına çarptırdı. iki yüz elli bin lira adli para cezası verildi. Durmaz hakkında uygulanan yurt dışına çıkış yasağının da devam etmesine karar verildi.